Beşinci Sınıf Kazanım Kavrama Testleri sayfa elli dokuz cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. beşinci Sınıf Kazanım Kavrama Testleri cevapları. Sayfa beş yüz doksan bir. Aşağıdakilerden hangisi çokgen değildir? Cevap C. İkinci verilen şekle göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Çokgendir. B. yedi köşesi vardır. C. altı kenarı vardır. D. Yedigendir. Cevap C. Üçüncü şekildeki sekizgen K L ve L M doğru parçaları boyunca kesilirse elde edilecek çokgenler aşağıdakilerden hangisi olur? A. Üçgen, üçgen, beşgen. B. Üçgen, dörtgen, beşgen. C. Dörtgen, dörtgen, beşgen. D. Üçgen, dörtgen, dörtgen. Cevap B. Dördüncü şekilde H noktası A B N R N üzerindedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi A B D F çokgeninin köşegenlerinden biri değildir? A, E, B. B, B, F. C, B, D. D, F. Cevap D. Beşinci şekildeki F, H, K, L noktaları A B C D çokgeninin kenarları üzerindedir. Buna göre hangi iki nokta birleştirilirse oluşan doğru parçası A B C D çokgeninin köşegeni olur? A, A ile D. B, F ile L. C, C ile H. D, B ile K. Cevap A. Altıncı kareli kağıtta K ve L noktaları verilmiştir. Samet geniş açılı bir K L M üçgeni oluşacak şekilde bir M noktası işaretleyecektir. Samet'in işaretleyeceği M noktasının konumu aşağıdakilerden hangisi olamaz? A. K noktasının üç birim yukarısında ve bir birim solunda. B. K noktasının iki birim aşağısında ve beş birim sağında. C. L noktasının iki birim yukarısında ve bir birim solunda. D. L noktasının üç birim aşağısında ve beş birim solunda. Cevap C. beşinci Sınıf Kazanım Kavrama Testleri, Türkçe, Matematik, Fen Bilimleri, Sosyal Bilgiler, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi, İngilizce, sayfa elli dokuz cevabı. İle ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.